Malik radıyallahu anh, Malik İbni Sasa radıyallahu anh'tan naklen anlatıyor. Miraca götürüldüğü geceyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu şekilde ifade ediyor. Ben Kabe'nin avlusunda, hatim kısmında, burada bir şerh var. Belki de hicr demiştir. Yani ya hatim kısmında ya hicr kısmında yatıyordum. Bir rivayette şöyle bir farklılık var. Uyku ile uyanıklık arasında idim. Derken bana biri geldi. Cebrail aleyhisselam. Şuradan şuraya kadar göğsümü yardı. Bu şuradan şuraya kadar izah ederken buradan hani erkek vücudunda kılların çıktığı bölgeye kadar şöyle bir alanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işaret ettiği söyleniyor. Yardı. Allah kalbimi çıkardı. Sonra bana içerisi imanla ve hikmetle dolu altından bir kap getirildi. Kalbim yıkandı bu kapta. Sonra imanla doldurulup tekrar yerine konuldu. Sonra bu işlemi bir daha yaptı. Sonra merkepten büyük, katırdan küçük, beyaz bir hayvan getirildi. Rivayetin burasında Carut, ravi olan zata diyor ki, bu Burak'tı diyor ey Ebu Hamza. O da cevap veriyor Enes bin Malik radıyallahu anh, evet diyor. O Burak'tı. Şimdi Kabe'nin hatim ya da hicr kısmında uykuyla uyanıklık arasında duran Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cibril-i Emin geliyor, göğsünü yarıyor, kalbini çıkartıp iki defa yıkıyor, imanla doldurup tekrar yerine konuluyor. Beyaz bir Burak getiriliyor. Eşekten büyük, katırdan küçükçe beyaz bir hayvan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam ediyor anlatmaya. Ön ayağını gözün gördüğü en son noktaya atarak ilerliyordu. Yani ufuk çizgisini düşünün. Nasıl bir hayvansa ayağını attığı yer gözün gördüğü en son nokta. Ben onun üzerine bindirilmiştim. Böylece Cibril aleyhisselam beni götürdü. Dünya semasına kadar geldik. Kapının açılmasını istedi. Gelen kim diye soruldu. Cibril, Cibril dedi. Beraberindeki kim diye sordular. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi diye sordular. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliştir denildi. Derken kapı açıldı. Kapıdan geçince orada Hazreti Adem'i gördüm aleyhisselam. Bu babanız Adem'dir. Ona selam ver denildi. Ben de selam verdim. Selamıma karşılık bana dedi ki salih evlat gelmiş, salih peygamber hoş gelmiş. Sonra Cibril Emin beni ikinci kat semaya yükseltti. Kapıyı çaldı. Bu gelen kim denildi. Cibril dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ona Miraç daveti gönderildi mi Denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliştir denildi. Derken bize kapı açıldı. İçeri girince Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselam ile karşılaştım. Bu ikisi teyze oğullarıydı. Cebrail aleyhisselam dedi ki bunlar Yahya ve İsa'dır aleyhisselam. Onlara selam ver. Ben de selam verdim. Onlar da selamıma karşılık verdiler. Hoş geldin Salih kardeş, hoş geldin Salih peygamber. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde Mescid-i Aksa'dan Sidretül Münteha'ya yükselişini kademe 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 anlatacak. Üçüncü semada Yusuf aleyhisselamla karşılaşacak. Gene aynı selamlama, aynı sorular sorulacak. Yusuf aleyhisselam da Salih kardeş hoş gelmiş, Salih peygamber hoş gelmiş diyecek. Dördüncü kat semada İdris aleyhisselamla aynı şekilde karşılaşacak. Beşinci kat semada Harun aleyhisselamla karşılaşıp selamlaşacak. Altıncı kat semada Musa aleyhisselamla karşılaşacak. Bu Musa'dır, ona selam ver denilince Efendimiz selam verecek. Musa aleyhisselam da selamına mukabelede bulunacak. Salih kardeş hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin diyecek. Burada bir farklılık var. Diğer peygamberlerden ayrıca orada olmayan diğer sema katlarında. Musa aleyhisselam diyor Efendimiz aleyhisselatü vesselam, ben yanından geçince ağladı. Kendisine niye ağlıyorsun denildi. Cevaben dedi ki, çünkü benden sonra bir delikanlı peygamber oldu. Onun ümmetinden cennete gidecekler, benim ümmetimden cennete gideceklerden daha çoktur. Sonra Cibril-i Emin beni 7. kat semaya çıkardı diye devam ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Orada Hazreti İbrahim ile karşılaşıyor. Deniliyor ki bu baban İbrahim'dir aleyhisselam. Ona selam ver. Ben de selam verdim. O da dedi ki Salih oğul hoş geldin. Salih peygamber hoş geldin. Efendimiz devam ediyor. Sonra Sidretül Münteha'ya çıkarıldım. Bunun meyveleri Yemen'in Hecer şehrinin testileri gibi iri idi. Demek ki ne kadar güzel bir tarif Allah Resulü'nün dilinden. Yemen'de, Hecer şehrinde yapılan bir testiler var. Diğer yerlerdekilere nispetle biraz daha irice. Meyveler ona benzetiyor. Yaprakları da fil kulakları gibiydi. Cebrail aleyhisselam dedi ki işte bu Sidretül Münteha'dır. Burada dört nehir vardı. İkisi batıni, gizli, ikisi zahiri nehir. Ben sordum. Bunlar nedir ey Cibril? Cebrail aleyhisselam dedi ki şu iki batıni nehir cennetin iki nehridir. Gizli olanlar. Gördüklerin zahiri olanlar ise biri Nil, diğeri Fırat'tır. Sonra bana Beytül Mamur gösterildi. Beytül Mamur Kabe-i Muazzama'nın hizasında, işte göğün 7 kat semanın üstünde, aynı Kabe-i Muazzama gibi nasıl Kabe'yi insanlar tavaf ediyorsa meleklerin tavaf ettiği Beyt, Beytül Mamur gösterildi.
Her gün oraya 70.000 melek giriyordu. Sonra bana bir kap şarap, bir kap süt, bir kap bal getirildi. Seç denildi. Ben bunlardan sütü seçtim ve içtim. Cebrail aleyhisselam dedi ki, bu seçtiğin fıtrattır. Sen ve ümmetin bu fıtrat üzerindesiniz. Sonra bana günde 50 vakit olmak üzere namaz farz kılındı. Namaz bir miraç hediyesi. 50 vakit olarak farz kılınıyor. Oradan dönüşte diyor Musa'ya uğradım aleyhisselam. Bana sordu ne ile emrolundun? Ben de dedim ki bir günün gece ve gündüzünde 50 vakit namazla. Bana dedi ki ümmetin her gün 50 vakit namaz kılmaya güç yetiremez. Vallahi ben senden önce bunu tecrübe ettim. İsrailoğullarına muamelelerin en şiddetlisini de uyguladım. Fakat muvaffak olamadım. Sen çabuk Rabbine dön. 50 vakit namazdan ümmetin için hafifletme talep et. Ben de hemen döndüm. Benden 10 vakit namazı hafifletti. Musa'ya tekrar uğradım aleyhisselam. Yine bana sordu ne ile emrolundun? Bu geliş gidişler yine devam edecektir bu şekilde. En son Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyecektir ki 5 vakit namazla emrolundum. Hazreti Musa diyor ki senin ümmetin her gün 5 vakit namaza da takat getiremez. Rabbine dön, hafifletme talep et. Ben de dedim ki Rabbimden çok fazla talepte bulundum. Artık utanıyorum. Daha da hafifletmesini isteyemem. Ben 5 vakte razıyım. Allah'ın emrine teslim oluyorum. Musa Aleyhisselam'ı geçer geçmez bir münadi seslendi Allah adına. Farzımı kesinleştirdim, kullarıma hafiflettim de. Bir rivayette şöyle bir ilave var. Namaz 5 vakittir ve onlar sevap bakımından 50'dir. Cenab-ı Hakk'ın ikramı. Artık katımda hüküm değişmez. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İsra kısmına dair çok bir anlatı yok burada. Miraca dair anlattığı Buhari'de geçen hadis-i şerifte bize haber verilen bu.